Buyurun şöyle alayım sizi. Oraya yeni konuklar.
Ben kalabalık yapmayayım diyormuşum.
Estağfurullah. Yani senin koltuğunu alıyoruz seni. Efendim Beyaz Show devam ediyor ve yanımızda iki değerli konuğumuz var. Onlar da Almanya'dan burada yaşıyorlar. Ben bilmem eşim bilirin birincileri ya Esra ve Sabit bizlerle beraber.
Aa, süper. Teşekkürler. Bravo.
Sabit'cim var mı mikrofonun? Alın oradan mikrofonları, var mı?
Var abi. Bugün...
Ha.
Gel, alo? Gelmiyor.
Alo mu?
Ee,
Alo ne ya?
abi ses ses ha geliyor.
Abi alo,
A, A, S, I.
<laughs>
Geliyor.
Geliyor.
Alo Hakan Altun'un lafı. O onun şey yapacak, evet.
<laughs> Alo tamam. <laughs>
Sabit tanıyalım seni.
Hoş.
Ama
Oo, kıra dökü. Evet. Sabit'cim tanıyalım seni.
ben Sabit. Almanya'dan geliyorum.
Almanya'dan geliyorsun.
Evet.
Nereye geliyorsun şu anda Almanya'dan?
Ya Dort Dortmund.
Dortmund'dan.
Dortmund Bochum'a yakın.
Nereye yakın?
Bochum.
Bochum'a yakın.
Evet.
Evet. Bochum'a yakın. Ne kadar yakın diye soracağım, ayıp olacak şimdi. <laughs> Daha ne kadar yakın?
on kilometre.
on kilometre. Bir şey, bir şey de yokmuş o kadar fazla.
Evet. Yakın yani.
Ben bu Almanya'yı anlamadım ki zaten. Ne nereye yakın, ne nereye uzak. Her şey birbirine yakın gibi. Abi biz geçen sene, ee, değil ondan önce sene Düsseldorf'ta oyun oynadıktan sonra dediler ki seni eğlenmeye götürelim oyundan sonra. Dedim gidelim yani bir yere götürelim, eğlence. Ey peki. Dedi, dediler ki nereye? Bochum'a götürelim. Düsseldorf'tan çıktık yola. Arkadaş bir saat, iki saat. Düsseldorf bitti. Düsseldorf'u geçtik, Mönchengladbach bitti. Nürnberg bitti. Her yer bitti. Ne Bochum bir yer, anladın mı? Hani gidemiyorsun da yani.
<laughs>
Bayağı bildiğin yer, bayağı ciddi uzak bir yermiş orası. Peki ne iş yapıyorsun Sabit?
Ee, işte ben yarışmaya katılmadan önce makine operatörü olarak çalışıyordum.
Evet.
Ee, başka bir işe girdim şimdi.
Ne iş yapıyorsun?
Ee, çok sağlam bir iş aslında.
Nedir?
Almanya'da Hakan ne olabilir? Çok sağlam bir iş.
Yani e, ga,
Parası iyi galiba.
Neyi?
Parası iyi galiba.
Parası iyi bir iş herhalde, evet.
Evet.
yani garanti bir iş. Hani hiç ölmeyecek bir iş.
Allah Allah.
Biz de mi yapsak acaba?
Bir dakika, sana mı teklif gel?
Çok çok yoruluyorsun ama hiç ölmeyecek bir iş yani.
Evet.
Evet.
Aynen.
Sana mı teklif geldi bu işten? Nasıl yani?
Ee, yani gittim oraya. Yani şimdi ben benim eşimle gitmem dolayı işimi kaybettim orada.
Evet.
Mecburiyetten şimdi Arbeitslose'a, yani Arbeitsam'a dayandım artık. Sırtımı oraya verdim.
Nedir o?
Çok tatlı.
A-Box.
Onu ancak gurbetçiler anlar.
Arbeitsamt.
Var mı yanımızda A-Box'ta çalışan? A-Box nedir abi? Nasıl bir iş?
Abi a
Ne, neyi garanti işin yani?
vergi ödemiyorsun.
Oh diye.
Güzel işmiş.
Çok güzel iş gerçekten.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.